Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatih ve bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Shadow Fight iki Special Edition serisine başlıyoruz bugün. Daha çok Shadow Fight iki videoları istiyorsanız ka- kanalıma abone olup videoma like atarsanız daha fazlası gelecektir. Umarım güzel bir seri olur. Ve evet, önümüzde de bir yazı çıktı, hemen okuyalım. Tekrar hoş geldin çırak, sanırım bedenini kaybettim ve yardıma ihtiyacım var diyor. Şanslısın, bu gölge sana bazı etkileyici güçler veriyor dedik. Ve önce bana nasıl hareket ettiğini göster diyor. Şöyle sanırsam şey yapacağız. Heh, ne etkileyici performans. Şimdi öğrencim Kenji ile senin yeteneklerini görmek istiyorum diyor. Sanırsam Kenji ile dövüşeceğiz aynen. Bu arada dur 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 dur. Şu müziğin seslerini kapatacağım. Oo. Evet. Şöyle bu dostum. Heh, çok güzel. Evet, round bir aldık. Round ikiye geçiyoruz. Round iki fight dedi. Uf, çok güzel yere çaldık bu arada. Şöyle adamı indirelim. Devam edelim. Yapabileceğim şimdi kendine bir silah bulmalısın dedi. Evet. elli liraya bu silah veriyormuş. Bıçaklar silahını alalım. Bu şekilde ölmezsin. Şimdi sana şeytanlardan birine meydan okumanı öneriyorum. Lane X. Lane X ile dövüşeceğiz. Sanırsam ha yok. Lane X'in korumalarıyla dövüşeceğiz. Huzurundaki güzel kurtçuk kim, zamanımı senin gibilerle dövüşmek için harcayamam dedi. İşte Shin emrindeki en zayıf çırak, önce onu yen. Tabi yenebilirsen o zaman. O zaman benimle dövüşme şerefine erişebilirsin demiş. Aa, sanırsam Lane X'in korumalarıyla aynen korumalarıyla dövüşeceğiz. Öncelikle Shin. Shin'e karşı dövüşeceğiz. Round bir. Fight dedi. Bu arada Shin de fena çıkmadı bu arada. O combo üstad olduk bu arada.
Round iki fight. Çok güzel. Shin'in korumasını da yendik. Suikastçı birlik lideri benim, benim benimle dövüşmeye değmezsin. En azından Shin ile yaptığın savaş eğlenceliydi. Görüşürüz diyelim. Bölüm bir yeniden doğan kahraman. Merhaba, ismim May. Bu diyarların en iyi silah ve zırh uzmanıyım. Seninle çalışabilir miyim? Tabii ki diyelim. Doğru karar, söz veriyorum. Savaş teçhizatın hep iyiye doğru gidecek ve sana her türlü problemin çözümünde yardım edeceğim diyor. Tamam diyelim. Ve sana ilk tavsiyem turnuvalardan para kazanabilirsin. Güzel. Her aşamada rakiplerin daha güçlü olur ve ödülün artar. Hmm. Turnuvadan giriş yapalım o zaman. Maymun. Maymuna karşı dövüşeceğiz. Tamamdır. İlk roundu aldık. Allah. Vur dostum. Çok güzel indirdim. Harikasın, turnuvalardan jeton kazan ve L N X'i korumalarını yenmek için donanım al. Tamam. İkinci seviye olduk. Çift süpürme dedi. Bu neymiş? Ha. Güzel, yeni bir hareket öğrendik. Hmm, şimdi ama genel silahlarımıza da bir bakalım. Şuradaki ödülü alalım. Elmasımızı alalım. iki yüze bu varmış. Paramız yetmiyor. Ha, şu zırh alalım o zaman. İmkansız da şimdi. O zaman turnuvaya devam edeceğiz. Torn. Oo.
Şöyle. Çok güzel, hadi. Hayır, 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 hayır. Hadi. Çok güzel, hadi. Round iki. Öf. Hadi ya. Silahı değiştirsek aslında var ya ne güzel olur ya. Saldırısı hiç beğenmedim abi. Ya, oy vermeyeceğim. Devam diyelim. Jester. Güzel yere çaldık bu arada. Heh, güzel. Round iki. Fight. Haydi. Çok güzel. Bu şeyde bazı hatıralar uyanıyor. Yıllar önce olan öykümü sana hatırlatayım. Eski yaralar. Eski yaraları yıkacağız da. Heh, şu silahı alırsam zırhı da alayım. Her şeyi zırhı diyorum. Kaskı da alalım. Şu eski yaralara bir giriş yapalım. Sensei'nin öyküsü. Birinci kısım şahit. Bir zamanlar yürürken vahim bir sıkıntı yaşayan yerli bir lord ile tanıştım. Ya benim bu insanlar beni öldürmek istiyor. Prensi dinleme yaşlı adam. O delirdi. Kendine zarar vermeden önce Majestelerini evine götürüyoruz. Yardımına ihtiyacın yok. Gerçekten mi? Buradan görünen canilerle çevrili korkmuş bir adam bir şeyler bana prensin doğruyu söylediğini gösteriyor. Ondan uzak durun. Ne istersen yap. Bana konuşunca para vermiyorlar. İki baş daha fazla para demektir. Yakalayın şunu çocuklar. Dövmelerimi sevdiniz mi? Doğduğum yerde en güçlüler kahramanlıkların hatıralarını alırlar. Sen de yakında bu resmin bir parçası olacaksın.
Kıvılcımla dövüşeceğiz sanırsam, aynen. Hadi bakalım. Round bir. Fight. Oo, elimize güzel bir kılıç verilmiş. Combo uzmanı olduk. Oo, perfect. Sıyrık kalmadan çok güzel. Bana bile ne vuramadı adam. Güzel. Bunu da hallettik. Zor ölün dövüşçü. Klanımız tanrılar için bile fazla kirli olanlar işleri yapar. Bir sorun çözer ve diğer hatalarını düzeltiriz. Ve sen de bunlardan birisisin. Papaz. Papaza karşı dövüşeceğiz. Round bir fight. Şöyle kafasını indirelim. Heh. Çok güzel. Oo. Bu şey atıyor, yıldız atıcı. At bakayım, bir tane daha at. Uf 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 uf. Hayır hayır hayır, ölmeyelim. Oo, grid. Son anda. Ağrıyı kapat.
Öyle bırakıp gidemem. Prensin hayatı için bana zaten ödeme yapıldı. Burada hiçbir şey kişisel değil yaşlı adam. Sanırsam Lane X'le dövüşeceğiz. Aynen. Round bir. Fight. Şöyle kaç. Uf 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 uf. Çok çok vurdu, çok vurdu Allah. Hayır ya. <clears throat> Uf. Uf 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 uf. Yapma, yapma bunu bana ya. Çok kötü öldük ama ya. Keser ve yaralar. Hayır bekle, o şekilde olmadı. Lütfen yaşlı adamın unutkanlığını bağışla. Tekrardan dövüşelim. Ya çok kötü öldük ya. Niye böyle oldu ben anlamadım. Bakalım on beş dakika olmuş. beş dakika daha oynayalım. Ondan sonra videoyu sonlandırırız. Allah. Hayır. Hayır yapma. Ya hayır ya. Haydi. Haydi dostum. Uf, son anda aldık gene. Son anda. Çok güzel saldırdık son anda var ya.
Bak. Adam benden çok iyi kaçıyor ya. Adam çok iyi kaçıyor benden. Bir tane bile ne vuramadık adama. Baksana. Hadi. Hadi dostum. Çal yere. Ah! Şöyle bitirdik işini. Teşekkür ederim. Seni asil birisin. Çok az kişi tanımadığı biri için karşı duruyor. Merhametten anlayamam. Bu insanlara ölümün yakın olduğunu düşünmüştüm. Öğrenmem gereken bir şeyi öğrendim. Askerlerden belirli bir hermit altında yasaklı uygulamaları araştırıyorlar. Şahit olarak beni ortadan kaldırmak istediler. İşleri açığa kavuşturmak için bir grup adam aldım. Ama esir alındım. Ancak şans hala benden yanaymış ki kaçabildim. Tesadüfler aşırı fazla birisi ziyaretlerimizden haberdardı ve haydutları uyardı ama Hermit buna nasıl dahil oldu? Bunu öğrenmeliyiz. Gidelim. Ee, ama ondan önce bir saniye. Şunları bir toplayalım. Burada ne var? Bedava ağaç falan, geç bunları. Buradan bir maç daha atalım, ondan sonra videoyu burada bitireyim ya. Iron. Round bir fight. Uf, bu silah iyi vuruyormuş. Beğendim. Perfect yaptık. Uf uf uf. Bu silah bana kalırsa öbüründen iyi ya.
Tamamdır. <clears throat> Düelloya her dört saatte bir girilebilir. Düellolarda size verilen ekipmanları kullanmak zorundasınız. Tamam. Ve düello açıldı ve arkadaşlar burada videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olup like atarsanız daha fazlası gelecek. Shadow Fight iki serisinin daha çok bölümleri gelecek. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.